Şu halime baksana. Aynadaki halime baksana. Tek gözlü oldum. Boynuzlarım da çıkmış. Aynı bir tepe göze döndüm. Bir de boyum uzarsa tıpatıp aynısı olacağım. Bu halimden kurtulmam lazım. Teknolojik fakir oldum resmen.
Arda yukarı çık oğlum, babanı uyandır. Kahvaltı hazırdı.
Tamam anneciğim. Babamı uyandırıp geliyorum hemen. Babacığım hadi uyan. Baba haydi yemekte seni bekliyoruz. Olamaz, bu tarafa doğru geliyor. Git Arda, gelme oğlum. Beni böyle görmemen lazım. Babacığım işte buradasın, banyodasın. Arda tamam git, geleceğim. Babacığım bismillah. Arda korkma oğlum. Olamaz. Olamaz anne yardım et, babam Tepegöz'e dönüştü.
Arda ne diyorsun oğlum, iyi misin sen?
Anne yemin ederim babam Tepegöz'e dönüştü. Ne yapacağız şimdi? Kaçalım en iyisi evden, kaçın. Olamaz.
Ne oluyor ya? Bu Arda abim kafayı sıyırmış.
Evet, mağaramda bir kitap buldum. Bu kitap Tepegöz Kullanım Kılavuzu. Hemen okuyalım bakalım kitapta neler yazıyor. Tepegöz Kullanım Kılavuzu. 1. Tepegözler teknolojiktir. Evet, bunu biliyoruz zaten. 2. Eğer ki bir insanı Tepegöz ısırırsa o insan Tepegöz'e dönüşür. Evet, fakir Tepegöz'e dönüşmeye başladı. 3. Tepegöz'e dönüşen insan saldırgan olur. Olamaz. 4. Tepegöz'e dönüşen insanla aynı evde kalmak önerilmez. Olamaz. Hemen gidip fakirin ailesine haber vereyim. Yoksa iş işten geçmiş olacak.
Ben gideyim de fakire bakayım.
Aa, başım. Aa, ne oluyor bana? Hayır. Ne oluyor bana? Olamaz.
Fakir aşkım. Fakir burada mısın? Fakir. Aşkım ne oluyor ya? Arda korkup kaçtı senden.
Miray.
Olamaz fakir, ne olmuş sana?
Ben bir tepe gözüm. Gel buraya. Canım arkadaşım, abone olup like atmayı lütfen unutma. Desteklemeye devam et ki bu tarz videolar devam etsin. Fazla tutmayacağım. Şimdi videoya geçiyoruz. Ama lütfen dediklerimi yapmayı unutma. Şimdi videoya geçelim.
Hayır!
Ne oluyor yukarıda ya?
Hüsamettin, anneme bir şey oldu galiba.
Kaçalım en iyisi buradan.
Hemen gidip evdekilere haber vereyim. Yoksa iş işten geçmiş olacak. Evdekiler çabuk evden çıkın. Fakir çok tehlikeli şu anda, çabuk çıkın diyorum size. Hey içeridekiler, evden çıkın.
Çok güzel. Ne oluyor ya? Ha? Miray! Olamaz. Miray'ı az önce ben mi yedim? Miray aşkım. Miray olamaz. Ne yaptım ben? Hayır, bunu ben yapmış olamam. Hayır.
İçeridekiler açın kapıyı. Fakirden uzak durun içeridekiler, size diyorum.
Olamaz, ben ne yaptım böyle? Ne yaptım? Ne oluyor ya? Ne oluyor? Boyum uzadı.
Gerçek bir Tepegöz'e dönüşmeye başladım bile. Dev gibi olacağım galiba. Kendi aileme zarar veriyorum. Ne oluyor burada ya? Huysuz, ne oluyor burada?
Komiser, içeri girmen lazım yoksa her şey için çok geç olacak.
Ne oluyor içeride?
Fakiri Tepegöz'ün çocuğu ısırdı. Tepegöz'ün yeni doğan çocuğu fakiri ısırdığı için bir Tepegöz'e dönüşecek ve saldırganlaşabilir.
Kendi ailesine saldırır mı?
Saldırabilir.
Olamaz. Ne yaptım ben? Olamaz. Polisler gelecek şimdi. Çıkmam lazım buradan. Resmen birayı yedim ya. Ama kendimde değildim. Kendimi kaybettim. Hemen çıkayım bu evden. Ben giriyorum eve. İçeridekiler kapıyı açın. Zaman yok ya. Aç gitsin. İçeride hiç kimse yok. Çok garip. Yemekler hala sıcak. Yukarıda kimse var mı? Çok sessiz. Fazla sessiz. Hı? O Miray'ın ayakları mı? Miray! Olamaz Miray! Miray beni duyuyor musun? Hayır! Hayır Miray, Miray olamaz. Çok geç. Her şey için çok geç. Fakir Tepegöz'e dönüşmüş galiba. Fakir neredesin? Hayır olamaz. Gitmiş.
Kerem komiser çık dışarı, hala evde olabilir.
Hayır Miray, kurtaracağım seni. Ama çoktan ölmüş. Nasıl kurtaracağım? Geliyorum huysuz, geliyorum. Miray ölmüş. Geç kaldık huysuz.
Olamaz. Kerem komiser hala geç kalmış sayılmayız. Şehirdeki diğer insanları kurtarabiliriz.
Onlara da saldırır mı ki?
Tepegözler karınları acıkınca delirirler. Fakir şu anda karnını doyurmuş, Miray'ı yemiş. Tekrar karnı acıkınca büyük ihtimal şehirdeki insanlara saldıracak.
Olamaz ya.
Evet, elimizi çabuk tutalım.
Tamam, fakir nerede, gördün mü onu?
Kaçmış anlaşılan.
Şehirdeki tüm insanları bir yere toplamamız lazım. Tepegöz ailesi, bize yardım etmeniz lazım. Şehirdeki tüm insanları bir yere toplamamız lazım. Yoksa iş işten çoktan geçmiş olacak.
Ne oldu Kerem komiser?
Evet, ne oldu?
Bebek Tepegöz fakiri ısırmıştı. Fakir bir Tepegöz'e dönüştü. Ama saldırgan bir Tepegöz'e. Sizin gibi uysal değil, saldırgan. Şehirdeki diğer insanlara saldırabilir. O yüzden bir şeyler yapmamız lazım.
Evet, herkesi bir yere toplayalım.
Karnı acıkınca tekrar saldırabilir.
Aynen öyle. Fakirin çocuklarının nerede olduğu belli değil. Arda, Hüsamettin, Ayça hepsi kayıp. Onları da bulmamız lazım. Haydi çabuk hızlı olun. Hepsini bulalım. Çabuk kapıyı açın. İçeridekiler.
Ne oluyor ya? Bu kim böyle? Geldim geldim. He? Kerem komiser.
Aç zombi.
Hayırdır Kerem komiser?
Gitmemiz lazım.
Ne oluyor ya?
Takip et yoksa saldırıya uğrayabilirsin.
Kimin saldırısına?
Fakirin.
<laughs> Kerem komiser, fakir bana neden saldırsın?
Gülme. Çünkü o artık bir Tepegöz.
Ne diyorsun sen?
Ya hadi anlatacak vakit yok, hızlı. Daha şehirdeki herkese haber vereceğiz.
Tamam tamam.
Zombi kral, kapıyı aç. Ben geldim teknolojik Tepegöz. Geldim geldim, ne oluyor Tepegöz? Dışarı gel. Ne oldu, neden, ne istiyorsun? Dışarı gel dedim sana. Tamam tamam, geliyorum. Ne oluyor ya? Geldim Tepegöz, ne oldu dostum? Ailene haber ver, saklanmamız lazım. Ne oluyor ya, neden? Fakir Tepegöz'e dönüştü, saldırabilir.
Dostlarım saklanmalıyız.
Bebek Tepegöz, ne oluyor ya? Neden saklanmalıyız?
Çünkü fakir Tepegöz'e dönüştü ve herkese saldırabilir.
Olamaz. Olamaz.
Haydi gidelim.
Tamam bebek Tepegöz. Haydi gidelim, nereye gidiyoruz?
Herkesi bir yere topluyoruz. Fakirin karnı tekrardan acıkınca saldırmaya başlayacak.
Tamam gidelim.
Tamam gidelim. Haydi çabuk hızlıca takip edin beni.
Tamam, ben hemen aileme haber veriyorum. Ailem çabuk gidiyoruz. Tehlikeli bir durum var.
Ne oldu baba?
Evet zengin, ne oluyor?
Fakir Tepegöz'e dönüşmüş. Herkese saldırabilirmiş. Ve Mira'yı öldürmüş.
Ne? Mia abla mı?
Olamaz.
Bizi de öldürmesini istemiyorsak gitmeliyiz. Çabuk hızlı olun haydi, güvenli eve gidiyoruz haydi.
Tamam, herkesi topladık gibi. Ben de artık şuradan aşağı ineyim. Haydi bakalım. Evet güzel. Asansörden de indiğimiz zaman bakalım kimler eksik şimdi görürüz. Evet. Arkadaşlar herkes burada mı? Başkanlar burada. Putin, Merkel, Donald Trump, rapçiler de burada. Polat Alemdar ve ekibi de burada. YouTuber'lar da burada. Savaş ve Barış Aref, zombiler de burada. Ağaç Adam ve Tepegözler de burada. Hepsi burada Tepegözlerin. Granny Leyla, Recep İvedik de burada. Polisler de burada. Haberci ve doktorlar da burada. Avatar da burada. Hasan Usta ve dövüşçü de burada. Zengin ve ailesi de burada. Fakir ve ailesi yok. Onları bulamadık çünkü. Bir onlar eksik. Zaten fakir Tepegöz'e dönüştü. Mira'yı yemişti en son ama çocukları bulamadık. Arda, Ayça, Hüsamettin yoklar. Neyse ben gidip bir bakacağım.
Kerem komiser dikkatli ol.
Tamam Tepegöz, senden ricam hiç kimse dışarı çıkmasın, tamam mı?
Tamam Kerem komiser, sen de dikkat et.
Tamam merak etmeyin beni. Dikkatli olacağım. Fakirin şu anda çoktan karnı acıkmıştır bile. Dışarı çıkmak çok tehlikeli ama yapacak bir şey yok. Arda'yı, Ayça'yı, Hüsamettin'i, onları kurtarmam lazım. Çocuklar nerede ya? Fakir her yerden çıkabilir. Neyse şu anda etrafta gözükmüyor. Arda! Ayça! Hüsamettin! Çocuklar beni duyuyor musunuz? Neredesiniz? Nerede bunlar ya? Neredeler? Çocuklar saklanıyorsanız çıkın haydi. Çocuklar neredesiniz? Ses verin lütfen. Arda sesimi duyuyor musun? Arda!
Teknolojik ses.
Arda, Ayça, Hüsamettin neredesiniz? Hı, o ses neydi? Oradan bir ses geldi. Kim var orada?
Neyse kimse yok ya. Herhalde böcek falandır. Ya da ne bileyim. Hayvan falan olabilir. Arda, Ayça siz misiniz? Yok ya, çocukların burada ne işi var? Çocuklar neredesiniz? Ses verin. Lütfen. Neredesiniz çocuklar? Hemen sizi güvenli bölgeye götüreceğim. Çabuk çıkın. Güvenli bölgede çok güvenli olacağız çocuklar. Haydi gelin. Dur evin içine gireyim. Belki tekrardan eve geri dönmüşlerdir. Çocuklar evde misiniz? Çocuklar ses verin lütfen. Evde misiniz? Çocuklar. Lütfen bir şey söyleyin çocuklar. Neredesiniz ya? Sizi aramaya çıktım o kadar. Nerede? Olamaz. Fakir. Bu fakir Tepegöz fakir. Şuna bak ya. Etrafta geziyor. Olamaz ya. Çocukları arıyor kesin. Ya da beni arıyordur belki de. He? O Arda mı? Yerde yatan Arda mı? Hazır fakir gitmişken şunlara bir bakayım. Yerde yatan Arda galiba. Arda! Olamaz. Arda, Ayça, Hüsamettin. Olamaz. Hayır çocuklar. Hayır, bırakmayın beni. Hüsamettin beni duyuyor musun? Ayça, Arda olamaz. Fakir neden yaptın bunu? Neden kendi ailene saldırdın? He? Olamaz.
Kerem komiser gel buraya.
Hayır. Fakir dur. Hayır yapma fakir dur. Lütfen dur, sana ateş etmek istemiyorum.
Gel buraya Kerem komiser, acımayacak.
Fakir uzak dur diyorum sana. Hayır gelme fakir, git diyorum.
Sadece ufak bir ısırık.
Yardım edin. Olamaz. Fakir uzak dur benden.
Yaklaş bana Kerem komiser, kaçma.
Hayır uzak dur. Yardım edin. Lütfen kimse yok mu?
Gel buraya.
Yardım edin. Hayır.
Hayır.
Hayır yardım edin.
Kaçma Kerem komiser, gel buraya.
Olamaz. Kapıları açın.
Sadece bir ısırık alacağım senden, gel buraya.
Hayır olamaz. Gir çabuk şuraya. Olamaz, git. Yaklaşma.
Gel buraya Kerem komiser.
Hayır kapa şurayı. Olamaz.
Kerem pabucu yarım, çık dışarıya oynayalım. Teknolojik Kerem.
Hayır o fakir değil. O mutant fakir. Aşağıdakilere durumu anlatıp bir plan yapmamız lazım. Dostlarım çok kötü. Fakir Tepegöz'e dönüştü ve kendi ailesini yedi. Az kalsın beni de yiyecekti. Dostlarım bir şeyler yapmamız lazım. Burada sıkışıp kaldık. Tepegöz yardımına ihtiyacım var. Sen yardım edebilirsin bana.
Ne yapacağım Kerem komiser?
Çocuklar hala yaşıyor olabilir. Oraya gidip çocukları kurtarman lazım. Çocuklar yerde kanlar içinde yatıyor. Çocukları kurtarabilirsin. Başka şansımız yok.
Tamam, bunu yapacağım.
İşte bu, alkışlayın, helal be. Helal sana Tepegöz, adamın dibisin, alkışlayın arkadaşlar. Dikkatli ol ama dışarıda Tepegöz fakir var. O seni sürekli kovalayacak. Lütfen çok dikkat et.
Tamam.
Tepegöz seninle geleyim mi aşkım?
Hayır bir tanem, ben tek giderim. Merak etme beni. Ben çocukları kurtarırım.
Teknolojik baba, seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Ben gidiyorum. Bay bay. Şimdi buradan aşağı ineceğim. Fakir etrafta gözükmüyor.
Karnım aç, kimse yok mu? Şehirde kimse kalmadı. He? O yerdeki de ne? Bir yemek.
İşte gerçekten bir yemek. Yiyeceğim bu yemeği. Hop.
Ne? O neydi? Oradan geldi. Atlıyorum aşağı. Aa! Evet, aşağı ulaştım.
Bu yemek değilmiş. Gidiyorum ben. Yemek bulmaya gidiyorum.
Fakire gözükmeden çocukların yanına gideyim.
Benim acilen yemek bulmam lazım.
Çocuklar geliyorum. He? Olamaz.
Yemek!
Olamaz, gelme.
Gel buraya.
Bırak peşimi, git diyorum. Olamaz, şu binaya tırmanacağım.
Gel buraya, bir ısırık alacağım kolundan, gel buraya.
Şu binaya tırmanacağım. Hayır, bırak peşimi.
Ne yapıyorsun sen? İn aşağı, sadece bir ısırık.
İşte bu. Sonunda kaçtım. Çocuklar orada. Onları kurtarmam lazım.
Hey, aşağı gel, sadece bir ısırık, çabuk gel.
Atlıyorum, geliyorum çocuklar. Kurtaracağım. Sizi alıp götüreceğim çocuklar.
Neredesin Tepegöz, bir ısırık, neredesin? Burada yok. Gel buraya, sadece bir kere ısıracağım. Gel buraya, kaçma.
Hayır, çocukları cebime koydum. Oraya zıplayarak ulaşmam lazım.
Gel buraya, bir ısırık alacağım.
Olamaz. Geliyor.
Ne yapacaksın şimdi?
Gelme, git. Ha?
Hayır, in aşağı. Bitti senin işin, bir ısırık alacağım.
Olmaz, git. Son anda kaçtım. Geldim ben. Çocuklar cebimde.
Tepegöz, neden öyle bir şey yaptın?
Beni kovaladı fakir. Onları cebime koydum. Doktor nerede? İşte burada. Hemen onları iyileştir.
Tamam Tepegöz, hemşireler gelin. Aslında benim aklıma bir şey geldi. Arda ve Ayça'yı iyileştirmeye uğraşmayayım. Direkt ben Hüsamettin'i iyileştireyim. Hüsamettin'in sihirli güçleri var. Eğer ki Hüsamettin'i iyileştirirsem zamanı geriye alabilir. Bu sayede zamanı geri alınca zaten Arda ve Ayça da iyileşmiş olur.
Evet doktor bey, iyi fikir. Hüsamettin iyileşirse zamanı geriye alabilir. Zamanı geriye alınca zaten diğerleri de kurtulmuş olur.
Tamam o zaman elimden geleni yapacağım. Lütfen siz de sessiz olun. Evet.
Hadi doktor, iyileştir Hüsamettin'i.
Evet, başka şansımız yok. Merak etmeyin, doktor iyileştirecek.
Evet, bence de.
Aa, ne oldu bana? Neredeyim ben şu anda?
Hüsamettin! Hüsamettin, beni duyuyor musun? Lütfen uyan.
Aa, neredeyim ben?
Hüsamettin iyice kendine gelmeye başladı.
Burası neresi ya? Hiçbir şey hatırlamıyorum. Arda, Ayça olamaz. Hayır Arda, Ayça. Beni duyuyor musunuz? Ses verin.
Sakin ol Hüsamettin. Seni iyileştirmemin bir sebebi var.
Ne sebebi ya? Hiçbir şey anlamıyorum. Ne oldu bize? Neden buradayız?
Hüsamettin, hatırlamıyor musun? Fakir Tepegöz'e dönüştü ve size saldırdı. Sizi bu hale fakir getirdi. Ama ben seni kurtardım, iyileştirdim.
Evet, bir şeyler hatırlıyorum. Babam Tepegöz'e dönüşmüştü.
Aynen öyle Hüsamettin. Şimdi senden istediğim zamanı geriye alman. Eğer ki zamanı geriye sarabilirsen herkes iyileşir, eski halimize döneriz. Hatta bu durumu hatırlamıyor bile olabiliriz. Herkes eski yaşantısına devam eder.
Sanırım bunu yapabilirim. Zamanı ne zamana kadar geriye alayım?
Hüsamettin, aslında bakarsan zamanı bebek Tepegöz fakiri ısırmadan önceye alabilirsin. Bu sayede fakir hiç Tepegöz'e dönüşmemiş olur. Ve fakir Tepegöz'e dönüşmezse de ailesine hiç saldırmaz.
Tamamdır o zaman. Zamanı geriye sarıyorum. Hazır mısınız?
Bebek Tepegöz neden ağlıyorsun ya? Al bak sana biberonla mama getirdim. Ağlama ağlama. 3 gün kaldı bayrama.
Fakir dur! Sakın o mamayı verme. Evet fakir, sakın, yoksa senin elini ısıracak.
Ne diyorsunuz ya siz? Neden elimi ısırsın? Al bakalım mama. Bu mamayı vereceğim sana, merak etme.
Fakir yapma!
Zengin ne oluyor ya? Kafayı mı sıyırdınız? Neden mama vermeyeyim? Elimi falan ısırmaz, merak etmeyin.
Fakir, eğer ki ona mamayı verirsen Tepegöz senin elini ısıracak.
Evet fakir. Ve daha sonra sen Tepegöz'e dönüşeceksin.
Sen Tepegöz'e dönüştükten sonra kendi ailene saldıracaksın. Arda'yı, Ayça'yı, Hüsamettin'i yiyeceksin. İlk başta Mira'yı yiyeceksin.
Allah Allah ya, ben neden böyle bir şey yapayım ki? Hem Tepegöz'e dönüşmem bir şey olmaz.
Fakir lütfen kardeşim. Fakir verme mama.
İyi tamam. Vermiyorum ya. Tamam, siz çok garipsiniz ya. Allah Allah. Peki siz bunları nereden biliyorsunuz?
Biz bunları yaşadık fakir. Biz gelecekten geliyoruz. Hüsamettin zamanı geriye sardı. Ben sana olanları söylüyorum. Teknolojik zaman geriye sarıldı. Hüsamettin yaptı bunu.
Tamam tamam. Eğer ki dedikleriniz doğruysa ben bu mamayı vermeyeceğim. Evet, elimi ısırabilir, doğru söylüyorsunuz. O zaman biz artık eve gidelim. Bebek Tepegöz elimi ısırmadan buradan kurtulalım.
Tamam fakir.
Haydi yine ailem, atlayın arabaya, gidiyoruz.
Oh, az kalsın fakirin elini ısıracaktı. Neyse ki öyle bir şey olmadı. Allah! Manyak çocuk! Beni ısırmaya çalışıyor, şuna bak ya! Beni ısırsaydı ben Tepegöz'e dönüşecektim. Fakirin yaşadığı her şeyi ben yaşayacaktım. Belki de hemşireleri yiyecektim. Hemşireler ölecekti. Ondan sonra kocaman boyum olacaktı. Tek gözlü olacaktım. Şehirdeki herkese saldırmaya başlayacaktım. Oh be! Yaklaşmayın bu mutanta. Tepegöz sen de buna sahip çık. Manyak bu çocuk.
Tamam doktor, şimdi herkese saldırıyor, ısırmaya çalışıyor. Ama merak etme, biraz büyüdükten sonra öyle bir şey yapmaz.
Tamam neyse. Haydi bakalım siz de artık gidin hastaneden. Artık hastaneden çıkma zamanınız geldi. Bebek Tepegöz de zaten doğdu, büyüdü hatta. Alın şunu da gidin, yoksa bir kaza çıkacak.
Evet dostlarım, Minecraft parodileri şehrinde her şey normale döndü. Hüsamettin zamanı geriye sardı ve her şey sanki yaşanmamış gibi oldu. Minecraft parodilerini bilirsiniz işte. Aksiyon ve macera bitmez. Bakalım yarınki videoda bizleri nasıl bir macera bekliyor olacak. Hep beraber göreceğiz.
Bu araba nasıl kendi kendine çalıştı ya?
Beni aşağıdaki Instagram adresinden takip etmeyi unutma.